Kaybolan çocuklar bir gün kapıyı çalar ve gelir umuduyla yıllarını geçirenler. Son günlerde kayıp çocuk haberleriyle yüreklerimiz yandı. Kimi kısa süre içerisinde ölü ya da diri olarak bulundu. Peki ya bulunamayanlar? Kayıp yakınlarının umudu adli yaşlandırma yöntemiyle yeniden yeşerdi. Yıllar önce kaybolan çocukların bugünkü görünüşleri nasıl tespit ediliyor? İşte adli yaşlandırma yöntemi.
Türkiye'de maalesef her yıl yüzlerce çocuk kayboluyor. Bu Türkiye'nin oldukça önemli bir problemi. Bu noktada Emniyet Müdürlüğü ile birlikte Ankara Antropoloji Laboratuvarı oldukça önemli bir görev üstlenmiş. Burada kemik analizinden yeniden yüzlendirme ve yüz yaşlandırmaya kadar birçok metot uygulanıyor ve bu sayede kaybolan çocukların bulunmasına yeniden bir umut ışığı yanıyor. Bugün gündemde Antropoloji Laboratuvarı'nın arka planını sizler için görüntüleyeceğiz. Son günlerde kayıp çocuk vakalarını maalesef çok duyar olduk. Kaybolan evlatlarımızın kimi kısa süre içerisinde bulunuyor, fakat kimileri de var ki aradan yıllar geçmiş olmasına rağmen hala kayıp. Küçük yaşta kaybolan çocuklar geçen zamanla orantılı olarak büyüyor, fiziksel görünümleri değişiyor. Bu durum kolluk kuvvetleriyle birlikte arayan herkesin işini hayli zorlaştırıyor. İşte bu noktada Adli Antropoloji Laboratuvarı kayıp ailelerin umutlarını yeniden yeşertiyor. 2010 yılında kurulan laboratuvar çeşitli uzmanlık alanları sayesinde birçok vakanın aydınlatılmasına büyük katkı sağlıyor. Laboratuvarda yapılan çalışmalar yürütülen soruşturmayı hızlandırmanın yanında çoğu zaman seyrini de değiştiriyor. Emniyetin adeta kozmik odası olan bu laboratuvarda yürütülen en önemli çalışma ise adli yaşlandırma. Bu fotoğraflar kayıp insanlara ait. Aradan yıllar geçmiş olmasına rağmen onlar hala kayıp. Muhtemel şu anki görüntüleri oldukça değişti. Adli yaşlandırma yöntemi sayesinde şu anki görünümlerine %80-90 oranında ulaşılabiliyor ve bu yöntem onların bulunmasına somut birer katkı sağlıyor. Adli yaşlandırma metodu sayesinde yıllar önce kaybolan çocukların bugünkü yüzleri resmediliyor.
Örnek vermek gerekirse 3 yaşında kaybolan bir çocuğumuzu varsayalım ve bu 3 yaşında kaybolan çocuğumuz 4 senedir kayıp. Çocuğumuz şu anda 7 yaşında. Ancak biz kaybolan bu çocuğumuzu 3 yaşındaki en son halindeki fotoğrafıyla bulmaya kalkarsak bulma ihtimalimiz neredeyse imkansız. Çünkü o çocuğun yüzü tamamen değişmiş bir vaziyette. Dolayısıyla biz 3 yaşında o kaybolan çocuğun yüzünü yüz anatomisi, yüz morfolojisi, yüz morfometrisi ve kronofasiyel gelişim dediğimiz yüzün büyüme ve gelişme prensiplerini uygulayarak o çocuğun 7 yaşındaki halini ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yüzünü güncelliyoruz ve güncellenmiş son halindeki sonucu fotoğraf çıktısı olarak çıkartıyoruz.
Adli yaşlandırma yönteminin gerçeğe yakınlığındaki başarısı ise yaşanmış bir olayla daha iyi anlaşılıyor.
İstanbul'da bir çocuğumuz kaçırılmıştı. Bu dilendirilmek suretiyle kaçırılmıştı. Amaç buydu ama biz o bireyin 3 yaşındaki bize fotoğrafı gönderilmişti ve çocuğumuz şu anda 6 yaşında olmalıydı ve biz bunu 3 yıl yaşlandırdık. Ve bu haliyle İstanbul İli Çocuk Şube Müdürlüğü'ne, Kayıp Şahıslar Bürosu'na verdik. Tabii onların da yoğun ve gayretli çalışmaları neticesinde bu çocuk bulundu. Ve bu çocuk bulundu tabii çok güzel anlar yaşandı. Ailenin mutluluğunu o anda tarif etmek mümkün değil.
Merkezde sadece kayıp çocukların yüzleri yaşlandırılmıyor. Kimi zamansa kimliği tespit edilememiş bir kemiğin kime ait olduğu ve hatta nasıl öldürüldüğü bile bulunabiliyor.
Bireyin ölmeden önce yaşamış olduğu sağlık sorunları varsa, bunun kemiğe yansımış tarafları varsa bunları ortaya çıkartıyoruz. Patolojik bir durum varsa onu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ayrıyeten ölümüne neden olmuş olabilecek travma sebeplerini ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Yani bu ölüm bir adli bir vaka ise ölüm nedeninin sebebinin ortaya çıkartılmasına yardımcı oluyoruz. Travma var ise bu travma balistik travma olabilir. Yani ateşli silah ile öldürmüş olabilir ya da kesici delici bir alet travması olabilir. Ya da darbeye maruz kalmaya bağlı bir travma olabilir. Bu travmaları yaşamışsa birey ölmeden önce ya da ölüm esnasında bunları ortaya çıkartabiliyoruz.
Küçük bir kemik içerisinde birçok şifre barındırıyor. Şifrelerin doğru okunması ise vakanın arkasındaki sır perdesini aralıyor. Ve bu ipuçları sayesinde gerçek kimliğe dair olasılıklar gitgide daraltılıyor.
En son Muş ilinden bize gelen bir işte o bireyin sağ bacağının ölümden önce hayatında kırılmış olduğu, sonrasında onun kaynamış olduğu ancak kaynamanın doğru kaynamadığını tespit ettik. Ve bu durumunda muhtemelen o bireyin lokomosyonunu, yani yürümesini zorlaştırıcı bir duruma neden olduğunu, muhtemelen aksayarak yürüdüğünü özellikle raporumuza belirttik ve dolayısıyla dedik ki 50-55 yaş aralığına giren erkek bir birey aynı zamanda sağ bacağı geçmişte yaşarken kırılmış, kaynamış ve yürürken de muhtemelen aksaklıklar yaşayan, aksama yaşayan, topallama şeklinde yürüme yaşayan bir birey olduğunu belirttik ve iyice daralttık ve bu şekilde kimliklendirmesinin yapılmasına da çok ciddi katkılar sağlamış olduk.
Bazı durumlarda ise iskeletten alınan veriler sınırlı kalıyor. Gerçek kimliğe ulaşmak için yeterli olmuyor. İşte bu noktada çok önemli bir birim daha devreye giriyor. Yeniden yüzlendirme laboratuvarı. Burada sadece kafatasından yola çıkarak maktulün nasıl bir yüze sahip olduğu ortaya çıkıyor.
Temel olarak kafatasına öncelikle Anadolu halkına ait geliştirilen yüz doku kalınlıklarını yerleştiriyoruz. Bu yüz doku kalınlıkları bizim için yeniden yüzlendirme çalışmasında çok önemli bir referans. Yüz doku kalınlıklarını yerleştirdikten sonra ise bu sefer yüz anatomisine bağlı olarak kafatasının üzerine yerleştirilen yüz kaslarını tek tek yerleştiriyoruz. Tek tek yerleştirmek suretiyle yüz kaslarını tamamlıyoruz. Ardından ise o kafatasının osteolojik, yani o kafatasına has karakteristik özellikleriyle beraber yüzü tamamlıyoruz. Sonrasında ise yine o yaş grubuna bağlı olarak yüz yaşlanma karakteristiklerini ekliyoruz ve yüz yaşlandırmasını, yeniden yüzlendirme çalışmasını bitiriyoruz.
Sonuç olarak laboratuvarda yapılan çalışmalar karanlıkta kalan birçok olayın aydınlatılmasına katkı sağlıyor. Fakat özellikle kayıp çocukların bulunmasında medyaya da önemli rol düşüyor.
Biz bunu üçlü saç ayağı şeklinde değerlendiriyoruz. Parametre olarak bakarsak 3 tane parametremiz var. Bunlardan bir tanesi Kriminal Polis Laboratuvarı'nda yapılan adli yaşlanma çalışması. Bu birincisi. İkincisi ise illerde bulunan asayiş daire başkanlıklarımıza bağlı bulunan çocuk şube müdürlükleri ve kayıp şahıslar büroları. Bunların yapacağı çok önemli, yoğun çalışmalar. Üçüncüsü ise ki bence çok ve çok önemli olan medya ve medyanın sağlayacağı toplumdaki farkındalıklık oranı. Eğer biz bir adli yaşlanma çalışması yaparsak ve bunu illerdeki kayıp çocuk şahıslar büroları ve çocuk şube müdürlükleri de bunu aramaya, sadece bunlarla aramaya kalkarsak bunda başarı oranımız düşecektir. Ancak medya desteğini arkamıza alırsak ve yazılı ve görsel basın ile beraber bu bulma çalışmalarını yaparsak dünya örneğinde göründüğü gibi Türkiye'de de bu kayıp çocukların bulunma ihtimali çok artacaktır.
Çocuğunun kaybolması bir insanın yaşayabileceği en zor durum. Kazdal ailesi de bu zor imtihanla mücadele eden ailelerden birisi. Yusuf Kazdal şu an muhtemel 14 yaşında. 5 yıldır kayıp. Trabzon'un Of ilçesinde 30 Mart 2009 tarihinde evinden çöp dökmek için ayrılan Yusuf'tan bir daha haber alınamamış. Acılı aile umudunu hiç kaybetmemiş. Aramada kullanılan tek delil Yusuf'un 9 yaşında çekilen resmi. Yusuf şu an nasıl bir görünüme sahip kimse bilmiyor. TRT Haber olarak bizler de Yusuf'un adli yaşlandırma metoduyla elde edilen resmini aileye ulaştırmayı kendimize görev edindik. Uzun süren yolculuğun ardından Trabzon'un Of ilçesinde yaşayan ailenin evine ulaştık. Acılı aileye Yusuf'un yeni halinin resmini teslim ettik.
Yani ben bunu haberlerde izledim. Yurt dışında böyle bir çalışma varmış. Türkiye'ye yeni gelmiş diye izledim. Vali Bey'in yanına gittik. Böyle böyle yüz yaşlandırma varmış. Yani neticede bu çocuk kaybolduğundan bu yana eğer yaşıyorsa bir değişime uğramıştır. O resimlerle onu aramak saçma diye düşündük. Kısa zamanda yanıt geldi. Resimler de ardından geldi ama tabii emniyette olduğu için resimler verilmesi uygun görülmedi. Gündüz geçiyor ama akşam sabah olmuyor. Yani gündüz bir meşgaliyetiniz oluyor çocuğunuzla, yemeğinizle, işinizle ama akşam sabah olmuyor. Yaşıyorsa kimin yanındadır? Kimin elindedir? Hangi eziyet koşul altındadır? Biz buna istinaden gezmediğimiz hocalar, medyumlar kalmadı. Kullanıldık, deşifre edildik, ezildik.
Acılı abla Yusuf'un yeni halini her yere asmayı düşünüyor. Birisi görüp kendilerine haber verir mi diye bekleyerek.
Yeni resmini çoğaltıp asmayı düşünüyorum ama öyle bir insanımız var ki bunu bizim kullandığımızı da düşünenler oluyor. Kardeşim için her şeyi yaptım. Gene yapacağım. Resimlerini dağıtacağım. Umurumda bile değil ne söyledikleri. Reyting bile dediler. Her şeyi söylediler.
Ben bir şey demiyorum, ateş düştüğü yeri yakıyor. Biz resmi astık diye aşağılandık. Yani gören, bilen varsa resmi asacağız, tekrar göstereceğiz. Ufacık da bir benzerlik olsa lütfen bizimle irtibata geçsin.
Kazdal ailesi bulunamayan çocuklarının verdiği acıyı dindirebilmek için Of ilçesine bağlı Sugeldi köyündeki arazilerinde boş bir mezar oluşturmuş. Yusuf Kazdal'ın boş mezarındaki mezar taşında ölüm tarihi olarak kayıp yazıyor. Kazdal ailesi her bayram ve cuma günleri Of'ta bulunan evlerine 14 kilometre uzaklıktaki mezarı ziyaret ederek Fatiha okuyorlar.
Köye bir tane mezar yaptık ona biz. Kıya bir mezar. Doğum tarihi 2000, ölüm tarihi kayıp diye. Böyle bir de bir yazı yazdık. Yani mezarı yapılış şekilde şu. 3-5 tane pirket, 2 tane taş koyduk oraya. Ham toprağın üzerine. Dedim şimdi olur ya. Gider birisi çocuğu öldürmüş olur, alır kömüklerini gider koyar oraya. Gittim bir masraf yaptım. 8 ay süreli bir kamera taktım buraya. Sırf mezarı izlesin diye.
Aile Yusuf'un acısını ilk günkü gibi taptaze yaşıyor.
Dünya kadar çocuk kayıp var. Nereye olursa olsun, ne kadar sorun olursa olsun bu kayıp hiçbir yere benzemez. Bizim ölülerimiz çok ama hepsini koyduk kenara, kaybı bekliyoruz. Bak siz geleceksiniz, ben bu gece yani hiç uyumamışım de. Bizim yani ölmüşük, gömülmemişik. Öyle bir hayatımız, yaşantımız var.
Yusuf'un yeni hali aileyi oldukça hüzünlendirdi.
Öbürü biraz daha şey de bu daha çok şu anki haline benziyor.
Resimler güzel görünür de. Acaba o dolgunluk var mıdır ona? Yemiş midir? Belki zayıftır. Bu tip olaylarda cezalar caydırıcı olmalı. Caydırıcı olmalı. Yani ceza çok büyük olmalı ki adam bu tip olaylara yeltenmesin.
Kayıp Yusuf'un şu anki halinin resmi acılı ailenin umutlarını yeniden yeşertti.
Yani biraz daha ümitleniyoruz. Yani şimdi yeni halidir diyoruz. Belki olur, olmaz diye bir şey yok. Yani 2009'da olan resmi bu sol tarafındaki küçük resim. Şu anki hali 2014'te büyütülen resmi sağımdaki resim. Bunu çoğaltıp da tekrardan bir dağıtmak lazım, asmak lazım. Şimdi aradan 5 yıl geçti. Yeni hali olduğu zaman daha çok kolaylık sağlar bulunmasına. Yani yeni haliyle Yusuf'u gören olursa bizim telefon numaralarımız vardır. Yani aramaları veya emniyete 155'i aramaları, Türkiye'nin neresinde olursa olsun aramaları için teşekkür ederiz. İnşallah ararlar. Biz de çocuğumuza kavuşuruz bir vesileyle.
Kayıpların bulunmasında fotoğraf önemli bir delil. Uzmanlar aileleri uyarıyor. 6 ayda bir mutlaka çocuğunuzun resmini çekin.
Kriminal Polis Laboratuvarı antropoloji birimi olarak, özellikle adli yaşlandırma çalışması yapan uzmanlar olarak bizim vatandaşlarımıza yapacağımız en önemli tavsiyemiz çocuğunuzun her 6 ayda bir, her 3 ayda bir fark etmez fotoğraflarını çekin. Ola ki böyle bir kayıp ya da kaçırılma vakası olduğu zaman biz ailelerden çocuğumuzun kaybolduğu ya da kaçırıldığı ana en son, en yakın fotoğrafını istiyoruz. Ve bu fotoğraf mümkün olduğunca önden çekilmiş olmalı ve değişik mimik hareketlerinde olursa ve değişik pozlarda olursa bunlar bizim için çok önemli. Dolayısıyla çocuğumuzun her 6 ayda bir, her 3 ayda bir fotoğraflarını çekersek, bu bilgisayarımıza, cep telefonumuza kayıtlı bulunursa bunlar bizim için çok önemli referanslar.